Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Bir duyuru videosuyla karşınızdayım. O sırada da şöyle sizlere güvercinlerimizi gösterelim, salmadakileri. Arkadaşlar bildiğiniz üzere kanalımızda uzun zamandır shorts videoları izliyordunuz. Bayağıdır shorts videoları atıyordum. Artık normal YouTube videolarına da başlayacağım İnşallah. Haftanın 3 günü video olacak. Bugünlerden biri pazar olacak. Diğer 2 günü bir daha belirlemedim. Bilginiz olsun. Shorts videolarına çok güzel ilgi gösteriyorsunuz. Fazlasıyla izleniyor bu tür videolarımız. Umarım aynı şekilde YouTube'a attığımız normal videolarda bu ilgiyi gösterirsiniz. Sizlerden rica ediyorum. Abone olmayı, like atmayı, yorumları unutmayın lütfen. YouTube'da büyüyebilmemiz için bunlar çok önemli. Bu arada şu Miro'ların bak paçalarını kestim, çektim arkadaşlar. Yeniden paçaları gelsin diye. Böyle yani bir bilgi vermek istedim. Artık düzenli videolar geliyor. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Lütfen videolarımıza ilgi gösterin. Destek olun arkadaşlar. Daha çok büyümemiz için, daha büyük kitlelere ulaşabilmemiz için.